Hoş geldin. Bugün seninle birlikte Birleşmiş Milletler'in bir raporunu, daha doğrusu Dünyadaki Kuraklık Noktaları 2023-2025 raporunu temel alan bir inceleme yapacağız.
Evet, elimizde Türkiye.pdf dosyası var ve bu rapordan önemli bulgular içeriyor.
Aynen. Konumuz Türkiye'deki kuraklık ve çölleşme riski. Yani bu rapor bizim için ne anlama geliyor, risk ne kadar büyük, sonuçları ne olabilir bunlara bakacağız.
Raporun başlığı zaten yeterince dikkat çekici. Türkiye'nin %88'i çölleşme riskiyle karşı karşıya.
Evet, oldukça iddialı. Gelin bu ne demek biraz daha açalım.
Hı.
Rapor öncelikle küresel bir kuraklık krizine işaret ediyor, değil mi?
Kesinlikle. Özellikle 2023 ve 2024 rekor sıcaklıklarla geçti biliyorsun. Bu da 2025 için yani pek de iyi bir zemin hazırlamadı aslında.
Anladım. Ve Türkiye'de Akdeniz havzasında olduğu için bu krizin sıcak noktalarından biri olarak gösteriliyor.
Evet, Akdeniz Havzası meselesi önemli. Neden bu kadar hassas? Şöyle ki 1950'lerden beri zaten bir ısınma trendi var bölgede.
Hı.
Yağışlar da azalıyor. Bu ikisi birleşince iklim değişikliğine karşı bölge daha savunmasız hale geliyor tabii.
Peki ne kadar bir artış bekleniyor sıcaklıklarda?
Projeksiyonlara göre, yani tahminlere göre 2050'ye kadar 2-3 derece, yüzyılın sonuna doğruysa 3-5 derece gibi bir artış olabilir.
Bu çok ciddi bir artış.
Çok ciddi. Ve daha da kritik olanı şu, her 2 derecelik ısınma bölgedeki kullanılabilir su miktarını, yani su bütçesini %2 ile %15 arasında azaltabilir. Bu çok büyük bir aralık ve risk.
Anlıyorum. Bir de küresel etkenler var sanırım, El Niño gibi.
Evet, El Niño ve La Niña gibi küresel iklim olayları da, hani okyanus sıcaklıklarındaki büyük değişimler, dünyanın farklı yerlerinde kuraklığı tetikleyebiliyor. Bu da işin başka bir boyutu.
Peki bu küresel tablo Türkiye'ye nasıl yansıyor? İşte burası biraz daha ürkütücü galiba.
Maalesef öyle. Ülkenin %88'i, yani neredeyse tamamı çölleşme riski altında. Bu çok yüksek bir oran.
İnanılmaz. Gelecek tahminleri de pek parlak değil anladığım kadarıyla.
Değil, evet. 2100'e kadar yağışlarda %30'a varan bir azalma öngörülüyor. Düşünsene, %30 daha az yağış.
Ve sıcaklıklar.
Sıcaklıklar da artıyor tabii. Kıyılarda 4-5 derece, iç bölgelerde ise 5-6 dereceye varan artışlar bekleniyor.
Bu mevcut durumu daha da zorlayacak gibi görünüyor, değil mi?
Kesinlikle. Zaten bu yüzden, yani bu gidişat yüzünden Türkiye 2019'da OECD tarafından su stresi altındaki ülkeler arasına alındı. Bu bir tesadüf değil.
Su stresi ne demek tam olarak?
Şöyle, kişi başına düşen yıllık kullanılabilir tatlı su miktarına bakılıyor.
Şu anda Türkiye'de bu rakam yaklaşık 1350 metreküp civarında. Ama tahminlere göre 2030'a kadar bu miktar 1000 metreküpün altına düşebilir. İşte bu eşiğin altı teknik olarak su fakiri ülke kategorisi demek oluyor.
Su fakiri. Bu çok ciddi bir tanım.
Çok ciddi ve rapora göre bu olursa ülke nüfusunun yarısı ve tarım arazilerinin de %80 gibi devasa bir kısmı su sıkıntısı riskiyle karşı karşıya kalabilir.
Yani hem içme suyu hem de gıda üretimi tehlikede.
Aynen öyle.
Aslında bu risklerin hani soyut olmadığını, etkilerini şimdiden gördüğümüzü de söylemek lazım.
Evet, mesela 2023'te Hatay'da yağışlar normale göre %55 azalmış, Edirne, Tekirdağ gibi tarım için çok önemli yerlerde %40 azalmış. Bunlar büyük rakamlar.
Bir de şu obruk meselesi var değil mi? Konya'da özellikle.
Evet, Konya Ovası'ndaki durum çok çarpıcı. Yeraltı sularının aşırı ve kontrolsüz kullanımı nedeniyle oluşan obrukların, yani o yerdeki ani çökmelerin sayısı 1000'i geçmiş durumda.
1000'den fazla.
Evet ve su seviyesi her yıl ortalama 2 metre düşüyor. Düşünebiliyor musun? Her yıl 2 metre. Bu sadece Konya'da da değil, Aksaray, Ankara, Eskişehir gibi başka illerde de benzer tehlikeler var.
Bu gerçekten korkutucu. Tarım üzerindeki baskı da artıyor o zaman.
Hem de nasıl? Türkiye'de kullanılan tatlı suyun zaten 4'te 3'ü, yani %75'i tarıma gidiyor. E su azalınca ne olacak?
Üretim düşecek.
İşte öyle de olmuş. Tüm tasarruf çabalarına rağmen 2024'te tarımsal üretim bir önceki yıla göre %5 azalmış. Hatta Ocak 2025 son 24 yılın en kurak Ocak ayı olarak kayıtlara geçmiş.
Yani bu yerel gibi görünen sorunlar, Konya'daki obruklar falan aslında çok daha büyük, sistemik bir problemin parçası.
Tam olarak öyle. Raporun vardığı sonuç da bu zaten. Türkiye, mevcut su stresi, tarımın bu kırılganlığı, yeraltı sularının tükenmesi ve bir yandan da artan kentleşme baskısı.
Hepsi bir arada.
Karşılaşma riski taşıyor. Avrupa Kuraklık Gözlemesi de bunu teyit ediyor. Haziran verileri Türkiye'nin büyük bölümünde uyarı, hatta bazı yerlerde alarm seviyesinde kuraklık gösteriyor.
Ve bu bitkileri şimdiden etkiliyor diyorlar.
Etkiliyor tabii. Yani hem su azalıyor hem de suya bağımlılık özellikle tarımda çok yüksek. Bu da durumu iyice karmaşıklaştırıyor. Sadece bir doğal afet değil bu.
Sosyoekonomik sonuçları da olacak yani.
Kaçınılmaz olarak.
Peki, tüm bu teknik detaylar, yüzdeler, raporlar, bunlar senin, benim, dinleyen herkesin gündelik hayatı için ne ifade ediyor aslında?
Aslında çok temel şeyleri ifade ediyor. İçme suyumuza erişimimiz mesela.
Evet.
Soframıza gelen gıdanın miktarı, fiyatı, genel yaşam kalitemiz. Bunların hepsi bu durumdan etkilenecek potansiyel olarak.
Anladım.
Yani özetle BM raporuna dayanan bu incelememiz gösteriyor ki Türkiye gerçekten ciddi ve çok boyutlu bir su krizi tehdidiyle yüzleşiyor.
Aynen ve bunun geleceğimiz için önemli sonuçları olabilir.
O zaman sana ve bizi dinleyenlere üzerinde düşünecek bir soru bırakalım mı?
Olur, bırakalım. Şöyle bir soru olabilir belki. Bu endişe verici öngörüler ve özellikle tarımımızın, gıda üretimimizin suya bu kadar bağımlı olduğu gerçeği karşısında, sence Türkiye'nin hani sadece kuraklık olduğunda müdahale etmek yerine daha uzun vadeli, daha köklü ne gibi değişiklikler yapması gerekebilir?
Evet.
Su yönetimi konusunda, tarım politikalarında, hatta şehirleşme anlayışımızda belki.
Güzel soru. Acil durum müdahalesinin ötesinde yapısal olarak ne değişmeli?
Evet, tam olarak bu. Hangi uzun vadeli, yapısal değişiklikleri düşünmemiz, planlamamız ve hayata geçirmemiz gerekiyor?
Üzerinde düşünmeye değer bir soru. Bu derinlemesine incelemede bize katıldığın için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.